Evet sevgili izleyicilerimiz, Bizim Eller programı başlıyor. Bizim Eller programı bu hafta Hatay iline bağlı Erzin ilçesinin Kızlarçayı köyündeyiz. Kızlarçayı köyü muhtarımız yanımızda. Muhtarım, önce sizi bir tanıyalım.
Fatih Atasever.
Köyümüz kaç hane muhtar?
Hatay Erzin'e bağlı Kızlarçayı köyümüz 320 hane, 1200 nüfuslu.
Geçim kaynaklarınız?
Geçim kaynağı %50 çiftçicilik.
Çiftçilik yapıyor.
Evet. Meyve, sebze, tahıl.
Şimdi Erzin dediğimizde zaten en başta aklımıza gelen turunçgiller, işte portakal, mandalin.
Evet, turunçgiller. Evet, Evet.
Bunlar çok herhalde.
Köyümüzün firik eriği, can eriği deriz. Kayısımız, narımız, Japon eriğimiz, zeytinimiz. Yani kara meyve olarak aşağı yukarı %90, %95'i köyümüzde yetişmekte.
Tirinte kayısı var hepimize.
Yani kayısı çeşitlerimiz çok, şeftali çeşitlerimiz çok. Yani kara meyvenin aşağı yukarı %95'i köyümüzde yetişmekte.
Yani çeşit çok.
Evet, çeşidimiz çok. Yaylalarımızda kiraz bahçelerimiz var, elma bahçelerimiz var. Yani %40, %50 tarım üzerine. Ondan sonra sanayi işimiz var. Sanayi bölgemize yakın olduğu için İskenderun Demirçelik bölgesinde olduğu için %20, %30 çalışan işçimiz var.
İskenderun Demirçelik'te çalışıyorlar o zaman onlar.
Evet. Özel şirketlerde falan çalışanımız var. Osmaniye serbest bölgeye giden işçilerimiz var köyümüzden.
Yani böyle diyorsunuz.
Evet, Evet.
Şimdi muhtar, yüksek bir tepeye, ormanın içine çıktık. Gerçekten kuş bakışı.
Evet.
Arkamızda harika bir manzara var.
Evet.
Burası sizin köy.
Evet.
Kızlar Çayı. İlerisi Başlamış köyü.
Başlamış.
Şu karşı Büyük olan yer Erzin.
Erzin. Evet.
Sevgili izleyicilerim, sizler de izliyorsunuz. Yani gerçekten çok muazzam, harika bir manzarası var. Şimdi muhtar, ben şey de soracağım. Bu Kızlar Çayı ismini neden, nereden almış?
Kızlar Çayı eskiden çamaşır derelerde yıkanırmış.
Evet.
Bayanlar derelerde bir gün çamaşır yıkarken birden bir sel gelmiş. Bir kız çocuğunu sel götürmüş. Bunun üzerine köyün adı Kızlar Çayı olarak kalmış.
Yani çamaşır yıkarken bayanlar diyelim, orada bir sel geliyor. Bir kız çocuğunu sel götürüyor.
Evet.
Ondan dolayı da köyün ismi Kızlar Çayı olarak kalıyor.
Evet.
Zaten %80, %90 köylerimizin ismi de bu tür şeylerden alınıyor. Değil mi?
Evet.
Şimdi muhtar, sizin yemekleriniz meşhurmuş.
Evet, yemeklerimiz meşhur.
Biz duyduğumuza göre Macir köyü olarak da geçiyor burası.
Macir somunumuz meşhur. Evet. Köyümüzün 3'te 2'si macir, 3'te 1'i yerli.
Ulaş.
Yani bir kabilde Ulaşlı derler. Bize macir derler. Köyümüz iç içe kaynaşmışız yani, bir ayrımcılık kalmamış. Herkes birbirine akraba olmuş.
Yani kız almış, kız vermişler.
Evet, evet. Herkes birbirine akraba olmuş yani.
Ya olması gereken de bu zaten.
Evet, evet.
Yani biz programlarımızda da sürekli söylüyoruz sevgili izleyicilerimiz, yine ben söylemek istiyorum. Yani Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Lazı, Çerkezi yok.
Evet. Evet.
Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hepimiz bir bütünüz.
Vatandaşıyız. Evet.
Hepimiz bir kardeşiz.
Evet.
Yani hiç ayrımcılık, ne bileyim, bunlar olmaması lazım.
Evet. Katılıyorum, ben de katılıyorum.
Biz hepimiz biriz, hepimiz tek yumruğuz, hepimiz kardeşiz.
Evet.
Yani Macirmiş, Kürtmüş, Aleviymiş, Lazmış, Çerkezmiş yok.
Evet. Evet.
Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşıyoruz.
Evet. Hepimiz kardeşiz.
Bayrağımız bir, bayrağımız altında yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Birazdan köye gireceğiz muhtarım.
Evet.
Bizi köyü gezdirirsiniz.
Evet.
Bu dediğiniz gibi bu yemeklerinizi biz de bir tadarız, bakarız.
Köy. Evet. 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 Hazırlıklar yapılıyor. Yemekten sonra yaylalarımıza çıkacağız. Yaylalarımızda çekim yapacağız.
Evet sevgili izleyiciler, ben onu da belirteyim. Buranın yaylaları da meşhurmuş. İlerleyen dakikalarımızda onlar da göreceksiniz, izleyeceksiniz. Biz köy halkıyla buraya çıktık. Manzara güzel olduğu için köyü tepeden kuş bakışı görmemiz için buraya çıktık.
Evet.
Sağ olsun bizler de getirdiniz buraya.
Evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, muhtarımız da köy halkımızın dediği gibi yaylalarda buranın yemeği de meşhurmuş. Onları hep birlikte izleyeceğiz. Kısa bir aradan sonra bizler buradayız diyoruz. Gezilerimiz devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili seyircilerimiz, burada ablalarımız, biz ekmek diyelim, artı ne yapıyor onu kendilerinden alacağız. Sizi tanıyalım.
Fazilet Öz.
Fazilet Öz.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Kabartlama yapıyoruz mayalı hamurdan.
Kabartlama.
Evet, kabartlama.
Sizde bunun adı kabartlama oluyor.
Evet, kabartlama olarak geçiyor.
Yani bu mayalı hamur.
Mayalı hamurdan yapıyoruz. Su, un, sade bizim mayamız kendimize ait zaten. Hazır maya kullanmıyoruz. Kendi mayamızı kullanıyoruz.
Kendi mayanız, yani doğal maya.
Evet. Doğal maya.
Evet. Bu ocak size özel mi? Yani bu yöreye özel mi?
Kendimiz yapıyoruz. Burada var. Her köyde bile yok. Macırlarda var. Macırız biz de.
Macir.
Evet, macır.
Başka?
Sizin yemekler de güzel olur benim bildiğim.
Hamur işi daha çok bizim burada.
Hamur işi daha çok.
Hamur işi daha çok çeşitli. Yemeklerden daha çok.
Evet, bunları biz şimdi kahvaltı yapacağız herhalde, bize pişiriyorsunuz bunları.
Evet, evet. Göreceksiniz şimdi. Tadına bakarsınız.
Tadına da bakacağız.
Evet. Tereyağıyla yersiniz, güzel olur şimdi.
Öyle mi?
Sıcak sıcak.
Bir tadına bakalım. Ablamız da atıyor, çıkartıyor, odunları karıştırıyor.
Hı hı.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Gülsüm Atasever.
Gülsüm Atasever.
Evet, muhtarın hanımıyım.
Öyle mi?
Evet.
Muhtarın hanımı.
Ayrıca ben de Aza'nın hanımıyım.
Biri Azar'ın hanımı. <laughs>
Siz?
Aza'nın hanımıyım ben de.
Bir muhtarın hanımı ve azanın hanımı Atasever.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz?
Hamuru yoğurdum sabahleyin. Mayaya geldi. Ekmekten mayalandırdık, biraz ayırdım. Kabartlama yapayım dedim misafirlerimize sabah kahvaltısı için. Öğlene de ekmeğimizi çıkaracağız size.
Öyle de ayrı ekmek yapıyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet, ayrı ekmek yapıyoruz.
Gerçi burada kazanlar kaynıyor sevgili izleyicilerimiz. Artı onları biz sonra göstereceğiz. Burada da ablalarımız bunlar yardım etmiyorlar.
Onlar yardıma geldiler. Kimi hamur yoğuracak, kömbe yapacak, kimisi pide yapacak.
Öyle mi?
Evet.
Ne zaman?
Öğleye doğru hazırlıklarımız bitmiş olur yani.
Öğleye doğru. O da ayrı.
Evet. Hı hı.
Onlarla ayrı. Peki kolay kolay gelsin diyoruz size. Evet sevgili izleyicilerimiz, burada gördüğünüz gibi yemekler pişiyor. Çaylar da yine odun ateşinde. Bize özel mi oldu bunlar? Bize özel oldu. İşte birazdan bunların da tadına bakacağız. Evet sevgili izleyicilerimiz, muhtarımız bize güzel bir sofra hazırlamış. Kabartlama ekmeğimiz de hazır. Muhtar, biraz bahseder misin bunlardan bize?
Şimdi kabartlamamız somun ekmeğinden önce fırın tamamen ısınmadan önce bir Antep'in pidesi meşhur. Bizim de bu kabartlamamız meşhur. Sabah kahvaltı yani çayla çok güzel olur bu. Ondan sonra zeytinimiz kendi bahçemizden, yeşil zeytinimiz. Tereyağımız kendi ineklerimizden, balımız kendi mahsulümüz, toz biberimiz kendi.
Yine burada karışık bir zeytin piyazı mı derler?
Evet, evet.
Biz piyaz deriz buna da.
Zeytin salatası deriz biz de buna.
Zeytin salatası.
Evet. Peynirimiz öyle kendi mahsulümüzden gene. Nanemiz, köy yumurtamız, evet.
Köy yumurtası.
Taze soğanımız bahçelerden.
Bal kendi mahsulümüz, kendi ürünümüz dedi.
Evet, evet.
Yani siz burada mı yetiştiriyorsunuz?
Evet, köyümüzde, evet, köyümüzde arıcılık da var.
Arıcılık var mı?
Herhalde 4-5 hane uğraşıyor arıcılıkla. Yani geçim kaynağı sırf arıcılık üzerine değil de
Hobi olarak yoksa bir de eve yemek için falan mı?
hobi olarak da yok, gene ticaret olarak da yapıyor yani. Hem hobi olarak hem ticaret olarak.
Yiyeceğini ayırtıyor.
Evet.
Ondan sonra kalan da herhalde satıyor.
Evet. Evet.
Şimdi ablamız dedi ki demin pişiren ablamız sizin hanımmış.
Evet.
Bu tereyağıyla çok güzel olur dedi.
Evet, bu tereyağla çok güzel olur. Tereyağı sürersiniz arasına sıcak sıcak. Bir de toz biberimizden atarsınız. Çok harika bir şey olur.
Biz o zaman lafı fazla uzatmayalım.
Evet. Evet, kabartlamalar soğumadan.
Kabartlama dediğiniz gibi soğumadan bir tadına bakalım.
Evet. Evet. Çaylarımız da geliyor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, odun ateşinde pişen çaylarımız da geldi.
Evet.
Tavşan kanı çaylarımız.
Evet, buyurun arkadaşlar.
Buyurun diyoruz, afiyet olsun. Evet sevgili izleyicilerimiz, dedikleri gibi biz de bir tadına bakacağız. Evet sevgili izleyicilerimiz, kabartlamayı yedik.
Sebebi içinin pişmesi.
Şu anda ne yapıyorsunuz abla?
Şimdi dızmana yapıyoruz. Dızmana.
Dızmara.
Evet. Mayalı hamurdan içine çökelek koyarak üstüne de yoğurtlu yağ süreceğim. Zeytinyağı.
Zeytinyağıyla yoğurdu karıştırıyorsunuz.
Evet.
Bunun üzerine süreceksiniz.
Üzerine süreceğim. Kızaracak, o da güzel olacak.
Yani bir börek gibi bir şey olacak herhalde.
Evet, börek gibi.
Bu somun dediğiniz, onlar da bunlar oluyor.
Evet. Elimle çalayım daha kolay olur. Evet, buyur, anlamadım.
Somun dedi.
Evet, somunun hamurundan yapıyoruz. Yani mayalı hamurdan. Hamur aynı hamur. Üçün.
Aynı hamur, ben onu anladım da yani bu da somun ekmeği dediğiniz mi?
Evet. Evet, somun ekmeği dediğimiz bu.
Biraz önce söylemiştiniz.
Evet. Evet. Bu.
Şimdi buradan bir şeyler söylediler sevgili izleyicilerimiz. Muhtarın hanımının süpürgesinin mısırdanmış.
Evet.
Mısır püskülü mü? Ne?
Aha, mısır püsküllerinden yapılmıştır. Bununla süpürürüz biz. Mısır zamanı büyüklerini ayırırız.
Şuna bir bakalım hele.
Büyüklerini ayırırız mısır zamanı. Onları kuruturuz.
Şöyle şöyle.
Onlarla bağlarız böyle, ıslarız önce, ondan sonra bağlarız. Bununla süpürürüz. Hem çok güzel süpürür.
Vallahi ilginç bir şey. Ben ilk defa görüyorum.
Evet.
Böyle bir şey.
Aha. Fırını yakacağımız zaman da önceden ıslarız. Yumuşar. Daha güzel süpürmesini sağlar.
Böyle de bir şeyi görmüş olduk. Evet, ablamız üzerine yağlı yoğurdu sürüyor.
Burada seyircilerimiz de var. Abla gel. Abla gel. Sizi bir tanıyalım.
Ben Meziyet Özaslan, Kızlar Çayı'nda Erzin'de oturuyorum. Erzin'de evliyim. Bu mayalı hamur, mayası kendi elimizde yapma mayadır yani. Hazır maya değil, doğal maya, kendi elleriyle yapmadır.
Doğal maya.
Bunu birkaç saat öncesinden yoğurup suyla yoğurduktan sonra bu mayaya gelir. Maya geldikten sonra bu şekilde yuvarlayarak bu şekilde verirler. Bu şekilde verdikten sonra fırına sürmeden önce çubuklarla delerler içinin pişmesini sağlamak için. Üzerine de ayran sürüp parmaklayıp fırına sürerler pişmesi.
İki de parmak atıyor oraya, vuruyor.
Evet, onun içi iyi pişmesi için, hamur kalmaması için böyle yapıyorlar. Şimdi biraz fırına sürdükten sonra kızarmaya başlar. Onu biraz kızarır içinde, iyice piştikten sonra ağzını kapatıp pişirirler ekmeği.
Bu alevde pişmiyor herhalde. Bu ateşin közünde diyelim.
Alevde değil. O alev fırının içinin beyazı beyaz olduktan sonra yandığını anlıyorlar fırının. O
Tamam, yani ısıtıyorlar, ateş yakıp önce ısıtıyorlar.
evet, evet öyle.
Ocağı diyelim biz, fırının içini.
<laughs> Evet, ben de yani şimdi ben çoktan beri burada yaşamadığım için ben de yani unuttum, uzun süre 20 yıl oldu.
Unuttunuz herhalde. Kaç yıl oldu gideli?
Ben gideli gelip gidiyorum da ben hani yapmıyorum şimdi, annem yapıyor, kız kardeşlerim yaptığı için bana sıra gelmiyor şimdi.
Gelip gitmiyor musunuz?
<laughs> Öyle yani.
Evet, yani böyle de bir burada somun ekmek mi diyorsunuz buna da?
Evet, macir ekmeği derler genellikle.
Macir ekmeği.
Evet, macir ekmeği derler.
Ben biraz önce de söyledim, yani macur yemekleri gerçekten çok harika olur.
Evet, macir ekmeği derler yani. Evet. Ama çok güzel olur yani.
Yemekleri de çok güzel olur.
Bunu yiyen yani tekrar arkadan tekrar istiyorlar. Bu bayatlama olası uzundur yani. Hemen bayatlamaz yani.
Evet, bir de o var.
Evet.
Bir hafta 10 güne kadar herhalde.
Evet, öyle oluyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size de.
Önemlisi fırının ağzını kapatmamız. Böyle kalmayacak.
Bu şekilde fırının ağzını kapatıyorlar.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Ben de muhtarın hanımının ablasıyım.
Muhtar Hanım'ın ablası.
Evet.
Siz yardıma geldiniz herhalde.
Evet, yardıma geldik. Yardım ediyoruz el birliğine.
Yemekler hazırlıyorsunuz.
Evet, yemekler hazırlıyoruz. İşte hamura, ekmeğe, yemeğe arkadaşlarla hep beraber yardım ediyoruz.
Evet, size de teşekkür ettik. Burada bir yandan hazırlıklar devam ediyor sevgili izleyicilerimiz. Abla kolay gelsin.
Sağ ol.
Sizi bir tanıyalım.
Mükerrem Akça.
Mükerrem Akça.
Akça. Evet.
Siz ne yapıyorsunuz? Soğan soyuyorsunuz.
Soğan soyuyoruz ve soğan doğruyoruz. Kömbe yapacağız, börek yapacağız. Ispanaklı, etli. Yiyeceğiz.
Yani bugün ziyafet var desene.
Evet, evet öyle canım. Bir yere selam gönderebilir miyim?
Ben tabii.
Zonguldak Ereğli'deki banka müdürü kardeşimin hanımına ve öğretmene çok selam eder, gözlerinden öperim.
Yurt dışında kimseler var mı diyeceğim. Siz duygulandınız.
Çoktandır mı görmüyorsunuz? Ne zamandan beri?
İkisini
2 sene. Burada selamlarınız da yerine ulaştı.
İnşallah.
Zonguldak'ta kim?
Kardeşim ve gelinimiz.
İsmi ne? Adını soyadını beraber söyleyelim.
Türkan Kervancı, Ömer Kervancı, yeğenlerim Tümay Kervancı ve Tümer Kervancı.
Ömer Bey ve Türkan ablamıza buradan çok çok selamlar gönderiyoruz. İnşallah izlerler.
Ziraat Müdürü. Lise, evet, lise öğretmeni kardeşim de emekli.
Ziraat Bankası Müdürü, emekli lise öğretmeni.
Evet. Çok selam ederim, gözlerinden öperim. Kömbe yapıyorum, buyurun gelin yiyelim.
Ablanız çok çok selam ediyor. İnşallah şey olsa da gelseler de bunlar yeselerdi diyeceğiz ama biz buradan görüntüleri ancak aktarmak durumundayız.
Tabii. Teşekkür ederim oğlum.
Biz de teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sağ olun sizden de. Ben şu taraf nenemin yanına geçeyim. Nene kolay gelsin.
Sağ ol.
Siz ne yapıyorsunuz? Siz de soğan soyuyorsunuz.
Biz de soğan soyarız.
Soğanlar acı mı?
Acı.
Bizi yakacaksınız yani.
Gözlerimizi yakıyor.
O da dışarıda olduğumuz halde.
He, dışarıda olduğumuz çok acı.
Çok acı herhalde. Bu da yemek için herhalde hazırlık var.
Yemek için ben de komşulardan geldim.
Siz de yardıma geldiniz.
Ben de yardıma geldim.
Peki size de teşekkür ettik. Evet sevgili izleyicilerimiz, herhalde ekmeklerimiz pişti. Gel sen gel gel gel. Ne yaparlarmış eskiden anneleriniz?
Ekmeğimiz piştiği zaman annelerimiz, biz küçükken ekmeğe böyle elini koyardık. Ekmek kalktığı zaman pişti olurdu. Altına üstüne bakardık. Sonra da bıçakla çapıtla da böyle silerdik ekmekleri.
Yani nasıl kalktığı zaman, yani elin üzerinden mi?
Elimiz üzerinden böyle kalktığı zaman, evet.
Bu şekilde.
Hafif olduğu zaman sonra da sileriz üstünü böyle çapıtlarımızdan böyle sileriz.
Şimdi
Böyle de bıçakla da böyle kazırız ya sağını solunu böyle temizleriz.
tabii kül olmuş, kömür olmuş yerlerine.
Kül olmuş, kömür olmuş. Böyle temizleriz. Sonra üzerini örteriz, bastırırız, kaldırırız. Dinlenmeye bırakırız ekmeklerimizi.
Yani ekmek elden kalktığı zaman pişmiş oluyor.
Evet, evet. Eskiden öyle yapardı analarımız. Biz onlardan öyle görmüştük yani.
Yani anadan atadan ne görülürse o yapılır zaten, onlar devam ediyor.
Evet, anadan atadan, anneanneden, anamızdan.
Ekmek elinin üstüne kalktığı zaman pişti derlerdi. Ekmeğin içi pişmiş derlerdi. Biz de öyle gördük yani.
Biz de şimdi burada gördük.
Evet, siz de burada gördünüz.
Ekmeği koparmak için de bir kere tarlaya gidip gelmesi lazım.
Evet. Ekmeği koparmak için
Evet. Bir kere tarlaya gidip gelmesi.
tarlaya niye gidip geliyor?
Şimdi hani hemen kesildiği zaman yani dinlenmesini amacı o yani. Öyle söylerler. Tarlaya
Şimdi tarlaya gitmese de şöyle bir yerde 5-10 dakika beklese olmaz mı?
yani o mani olarak öyle söylenir yani. Mani olarak söylenen odur.
Yani işte kızım, oğlum veya ekmek pişti, sen bir tarlaya bir git gel, ondan sonra yersin. Öyle mi oluyor?
Çocuklar hemen koparmak ister, bir kere tarlaya gitsin gelsin ondan sonra deriz. Ekmek hemen koparıldığı zaman çünkü şey olur. Hamur sert. Dinlendiği zaman ekmeklerimiz daha iyi puf puf olur.
Yani gerçekten harika oldu mübarek.
Evet.
Yani bunu tarlaya gitmeyi de beklemem. Ben şimdi burada yerim bunu.
<laughs> Tabii ki. Zaten sıcak olur akşama kadar bunlar. Afiyet olsun, iyi.
Öyle mi?
<laughs> Aha, sıcakken açalım isterseniz.
Evet, açsınlar. O biraz soğumuş.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gerçekten nefis görünüyor.
Çok sıcak.
Vallahi kahvaltıyı şimdi yaptık. Eğer yapmasaydık, değil mi?
Ekmeğimizin görüntüsü budur.
Gerçekten sevgili izleyicilerimiz, sizlerin de görmüş olduğu gibi nefis. Doğal, tamamen doğal olarak yapılıyor. Peki sizlere kolay gelsin diyoruz.
Benim çocuğumu da çek.
Ben çocuğum çocuğum diyor. Ablam diyor ki illa çocuğumu çekin diyor. Ha, onu da çektik.
Ağzımı çocuğu benim değil.
Azanın çocuğu.
Evet evet. Ben de böyle bir anne gibi bakıyorum ona.
Annelerin yüreği yufka olur derler.
He.
Peki. Evet sevgili izleyicilerimiz, rica ederiz. Biz bu börek mi oluyor? Hızmana. Cizmana. Cizmana. Dilimiz de dönmüyor söylemeye. Evet, cizmanamız da pişmi. Sevgili izleyicilerim, sizlerin de görmüş olduğum gerçekten bu da çok nefis gözüküyor. Bunları öğleye yiyeceğiz artık.